Sonsöz TV izleyicileri ve Egede Sonsöz takipçileri, yeni bir programda yeni bir konukla karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda Cumhuriyet Halk Partisi Buca Belediye Başkan aday adaylarından Sayın Merve Doğan var. Merve Hanım'la Buca siyasetini ve kendisiyle ilgili seçim sürecini konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Biz de iyiyiz. Buca Belediye Başkanlığı'na talip 25 aday adayından birisiniz. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sohbetimize başlarken kendinizi bir tanıtır mısınız lütfen? Merve Doğan kimdir?
Tabii ki bahsedeyim. Merve Doğan 18 yaşında Cumhuriyet Halk Partisi'nin adım gençken siyasetin yapılmasının doğru nokta olduğuna inanan, ilkeli ve ahlaklı siyaseti her platformda, her alanda savunan, bu duruşla siyaset yapmak için mücadele eden bir genç kadındır. Şu anda da Buca'nın ve İzmir'in de en genç kadın aday adayıyım. 31 yaşındayım. Biz hep genç diyoruz ama her iki boyutu var bu işin. Hem gençlerin elini taşın altına koyması gereken bir boyutu var. Hem de birazcık artık sahalarda gençleri de görmeye ihtiyacımız olan bir boyutu var. Bu anlamıyla da nitelikli genç ve kadın olmaya da inanarak yola çıktık. Ege'de koordinatörüm, koordinatör yöneticiyim. Ege Ekonomi Geliştirme Vakfı'nda. Yıllardır orada çalışıyorum. Ege'nin en büyük vakfıdır orası. 9 Eylül Üniversitesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yine ilk 9 Eylül Üniversitesi kurucu meclis başkanıyım. Orada da bir çalışmamız ve etkinlik alanımız var. Bu şekilde.
Meclis üyesisiniz.
Evet, halihazırda Buca Belediyesi Meclis üyesiyim.
Evet. <clears throat> Buca'da ilk ve son kadın belediye başkanı rahmetli Işılay Saygın ablamızdı.
Allah rahmet eylesin.
Kendisini rahmetle anıyorum. Belediye başkanı olursanız Buca'nın ikinci kadın belediye başkanı olacaksınız. Yalnız Işılay Hanım 27 yaşında başkan oldu, siz 31 yaşındasınız. Herhalde Işılay Saygın'ın koltuğuna oturmak sizin için bir heyecan verici olacak.
Kesinlikle öyle. Ben Buca'da siyaset yaparken gittiğim esnafından tutun farklı siyasi partilere kadar konuştuğumuzda, sohbet ettiğimizde hep Işılay Hanım'ın adını duyardım. Çok tanışmak sağlığı el vermediği için nasip olmadı. Maalesef ağır hastaydı o dönem ve sonra vefat etti.
Evet.
Yani birebir tanışamadık ama benim için çok önemli bir değerdir ki Buca Belediye Başkanlığı'nı çok başarılı yürütmüştür. 27 yaşında. Yani bana bugün çok gençsin diyorlar ve ben bu örneği veriyorum. Diyorum ki Buca'nın tarihi ve kökleri bir genç kadına güvenir. Bunun vicdani ve akli sorumluluğunu alabileceğine inanır. Dolayısıyla da aslında ben Işılay Hanım'a baktığınızda yaşlıyım da diyorum. Gerçekten de öyle ve o genç yaşta aldığı sorumluluğu bakanlığa kadar taşımış.
Evet.
Tekrar altını çizmek isterim de dokunduğum her yerden de ya Işılay ablamız bizim başkanımız diye gülümsemeyle hatırlanılan bir adı var. Ben onun adıyla da bir ödül almıştım. Sanırım 3 sene oldu. Bir ışıldayan genç kadın siyasetçi ödülünün Işılay Saygın adıyla başlatılan bir ödüldü o.
Oo.
Ya o benim için çok çok ayrı bir onurdu.
Çok güzel.
O dönem ödül alırken de onun arkadaşlarıyla, siyasi yol arkadaşlarıyla, tabii çok şu anda yaşları ileri olduğu için siyaset içinde değiller. Tanışma, sohbet etme imkanı da buldum. Benim için o anlamda yani çok değerli. Buca için değerli ama Türkiye'ye mal olmuş bir siyasetçi bence.
Buca'da, İzmir'de, her yerde onun izi vardır.
Çok da yaşasın.
Sanırım biraz önce dediğiniz sizden daha genç bir kadın aday adayı yok ama erkeklerden zannediyorum birkaç kişi var galiba. Bu cesaretinizin tüm kadınlara, tüm genç kızlarımıza bulaşmasını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü kadın aday adaylarının çok az olduğunu görüyoruz. Sizin başkan aday adayı olduğunuzu duyan kadınların, kızların tepkisi ne oluyor? Sahada çalışma yaparken bu gündeme geldiğinde ne gibi dönüşler alıyorsunuz? Onu dinlemek istiyorum.
Tabii ki. Şimdi şuradan alayım isterseniz. Bir genç siyasetçi olmanın başlayalım. Sonra kadın olmayla ilgili meseleyi konuşalım.
Evet.
Ben şunu çok savunuyorum, iddia ediyorum. Sahada hep yaşadım. Meclis üyesi olduğumda da yine Buca'nın en genç kadın meclis üyesi olarak seçildim ben. Ve ben seçim çalışmalarında partilerimizle omuz omuza mücadele ederken sahada, sokakta elini sıktığım herkesten şunu duydum. Bu arada vatandaşlarımız Gençlik dediğimiz hikayeye çok inanıyorlar ve genç görünce mutlu oluyorlar. Asla vazgeçmeyin lütfen, size bu ülkenin ihtiyacı var sözlerini duydum. Siz olursanız ancak bir şeyler değişir cümlelerini duydum. Bu cümleler Merve Doğan özelinde edilmiş cümleler değil. Bu cümleler vatandaşımızın, halkımızın gençliğe yer açılmasının ne kadar ihtiyaç olduğunu ifade eden cümlelerdi.
Evet.
Ya inanır mısınız? Yani bazen gittiğinizde işte siyasi süreçler çok yoğun oluyor. Birçok parti kapılarını çalıyor. Artık vatandaş da yoruluyor. Akşam vakti belki yemeğini yiyecek. Ya hani bu kapıyı hani sinirlenerek açtım ama sizi gördüm de bir gülümseme aldım. Ne kadar güzel genç bir hanımefendi gördük diyorlardı. Hep olumlu geri dönüşler aldım. Yaş skalası ne olursa olsun. Bir de kadınlarla ilgili şimdi Buca'da da kadınlarımızın sosyalleşmesinin, korkmadan 12'den sonra da sokağa çıkmasının, çünkü İzmir'deyiz biz, yani en medeniyet şehriyiz ve Buca'da bunun geçmişe tarihine baktığınızda timsalidir, simgesidir. O haline geri döndürmek en büyük hedefimiz ve amacımız. Kadınlarımızın biz meclis üyeliğimiz döneminde de onlarla çalışma fırsatı bulduk çokça. İnanın yani ekonomik özgürlüğü olsa dahi çocuğu olduktan sonra sosyalliği azalan, bu konudan şikayetçi olan, yine toplumun dönüşmesiyle bir güvensizlik halinin işte 12'den sonra sokağa çıkmamak olarak vücut bulduğu bir yere doğru gidiyor iş. Dolayısıyla kadınlar diyorlar ki bizden birisi ne kadar çok olur, bizim sözümüzü sesimizi ne kadar çok yükseltirse biz de daha çok cesaret alıyoruz diyorlar. Biz estağfurullah onlara rol model olamayız, böyle bir iddiamız yok. Ama onlarla, kız kardeşlerimizle birlikte el ele verirsek her şeyi başarabiliriz. Bu inançla da projelerimizi kurguladık. Bu inançla da meclis üyeliğimi geçirmeye çalıştım. İnşallah belediye başkanlığımı da bu inançla yürüteceğim.
Sahada bu konular gündeme geldiğinde size katılmak isteyen, sizi örnek alıp siyasete girmeye heveslenenler oluyor mu?
Olmaz mı?
O ne güzel.
Hatta birçok da genç kadın arkadaşımız da var.
Oh, çok güzel. Merve Hanım, 5 yıllık meclis üyeliğiniz dönemindeki çalışmalarınızı özetlemenizi rica edeceğim. Merve Doğan Buca için neler yaptı, ne gibi katkılar koydu bu süreçte? Bir özetlerseniz.
Tabii.
Çünkü çok aktif bir meclis üyesiydiniz.
Elimden geldiğince evet.
Evet, sizi dinliyorum.
Ya şöyle bir kere genç kadın olarak yola çıktık ve ben genç kadın olmanın da sorumluluğunun daha ağır olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz başarılı bir dönem geçirdiğinizde herkes evet genç kadınlar yapıyor diye örnek verecekler. Ama başarısız olursanız bu birçok az önce bahsettiğim gibi kardeşimin, yol arkadaşımın da önünü tıkayan bir olumsuz örnek olacak. Bir de siyasette artık klişeleşmiş bir şey var. Bence artık yıkılmaya başladı. Buna öncülük ettiysek biraz ne mutlu bize.
Nedir o?
Yani mikrofonu alan, bu bizim partide değil sadece, Türkiye siyasetinin hemen hemen her partisinde olan şu. Mikrofonu alan herkes ya gençler olmalı, gençler gelmeli diyorlar.
Ama gençler bir yere talip olmak istediklerinde de niteliğine, liyakatına rağmen ya çok gençsiniz bir bekleyin diyebiliyorlar. Ve bu gençlik kriterinin de onlar için bir yaşı ve durumu yok. Bunu sohbet ettiğimizde 40 yaşında insana da söylediklerini duyuyorum.
Evet.
50 yaşında insana da söylediklerini duyuyorum. Anlıyorum ki bu aslında onların durmalarını istenilen yerle ilgili bir mesele. O yüzden genç olmak demek durmak demek değildir. Dinamizm gerektirir genç olmak. Biz bu dinamizme sahibiz ve hep de söylediğimiz bir motto var. Gençler bugünün yarının lideri değil, bugünün ortağıdır. Çünkü yarın sen bekle, senin zamanın yarın denilen her genç bugünün ortağı olmaktan uzaklaştırılıyor. Dolayısıyla biz şöyle diyoruz sonra, gençler siyasete katılmıyorlar. Gençler ülke yönetimiyle ilgili söz sahibi olmak istemiyorlar. Hayır, öyle değil. Gençler istiyorlar ama bunların alanlarını maalesef bizim büyüklerimiz zamanında açmadılar. Şimdi biz diyoruz ki biz bu noktadan elimizi taşın altımıza koyuyoruz. Yani bizim istediğimiz ve aldığımız görevler sorumluluk içeren görevler. Bunun farkında ve bilincindeyiz. Tekrar altını çiziyorum. Biz gençler olarak bu liyakata, bilgi birikime sahibiz. Bir de 21. yüzyılın ihtiyaçlarını çok iyi biliyoruz. Bunları bir bütün olarak bakacak ve çözümleyecek potansiyel de bizde var. Dolayısıyla artık gençlerin olması gereken bir siyasi düzen 21. yüzyılın ihtiyacı. Burada da adaylığımızın yine çıkış noktalarından bir tanesi. Onu belirteyim. Dönecek olursak soruya, bu meclis üyeliğinde de bizim daha aktif olmamızı gerektirdi. Gençler ve kadınlarla tabii ki en başta çalışmalar yaptık. Neler yaptık anlatayım. Bir, gençlerle birlikte yine İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde İzmir'i kapsayan bir gençlik belediyesi kurduk. Gençlik Belediyesi Avrupa'da ilk ve tek. Neden böyle bir ihtiyaç hasıl oldu? Az önce bahsettiğim gibi gençler hep siz yarının liderisiniz bekle denilen bir demokraside gençler artık araştırmalara göre her 10 gençten 3'ü sivil topluma güvenmiyor. Her 10 gençten 5'i herhangi bir siyasi partiye güvenmiyor. Gençler diyor ki bunlar bizi temsil etmiyorlar. Çünkü bizden birileri de yok.
Evet.
Dolayısıyla yeni katılım araçlarına ihtiyacımız var. İşte gelin fikrinizi söyleyin biz yapalım anlayışından değil, gelin birlikte üretelim, proje yaratalım dediğiniz bir anlayıştan Gençlik Belediyesi kuruldu ve gençler bugünün ortağı yapıldı. <clears throat> İnşallah ben belediye başkanı adayı olduğumda da Buca'da da bir Gençlik Belediyesi hayalimiz var. Dönüyorum yapılan çalışmalardan. İzmir Kadın Kuruluşlar Birliği'yle bir protokol yaptık.
Evet.
40 Derneğin bünyesinde bulunduran bir kuruluş orası. Kadınlarımızın sosyal hayata katılımının arttırılmaları için ayda bir kez düzenlenen koçluk eğitimi aldılar. Aynı zamanda dernek bünyesinde gönüllü eğitmenlerle de hem hukuki hem onların güçlenmesi adına eksik kaldıkları yerlerden 6 aylık bir eğitim süreci geçirdiler.
Neresindesiniz siz?
Bizatihi tüm eğitimlere katılarak Hem kadınlarımıza bizden istedikleri siyasetin çözümleyebileceği noktada yer aldık. Hem de bu organizasyonun gerçekleşmesine ön ayak olduk. 6 aylık bir süreç geçirdik. Bir diğer çabamız da Buca Cezaevi içindi. Buca Meclisi'ne taşıyan ilk meclis üyesi benim. Bu konunun gündeme gelmesi için elimden gelen ne varsa yaptım. Sivil toplum kuruluşlarıyla her zaman yan yanaydık.
Yıkılması konusunu mu getirdiniz?
Yok, yıkıldıktan sonra ne olacak konusu gündemdeydi.
Ne olacak konusu.
Evet. Çünkü oraya bir eski planlarda taralı ticaret alanı, sonra planlar değiştirildi hızlıca. Bakanlık eliyle bir konut yapılması gündeme geldi. Biz bunun böyle olmaması gerektiğini önce siyasetin insan için yapıldığı noktasından gelin birlikte çözelim diye bir çağrıda bulunduk AK Parti'ye. Karşılık bulmadı. Dolayısıyla biz hukuka taşınması gerektiği inancıyla sivil toplumla ve toplumla mücadelemizi gerçekleştirdik. Rezerv alanı ilan edilerek betonlaşmaya teslim edilemeyecek kadar değerli bir cezaevi mahkeme kararı doğru noktadan adalet yerini bularak rezerv alan kararını iptal ederek evet dedi, burasının yapılması belediyededir. Mahkemede doğru karar verdi. Bu anlamıyla da ben katkı veren başta Bucalılara ve sivil toplum kuruluşlarına çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel bir mücadele sergilendi.
Değerli bir konu, evet. Evet.
Bütün sivil toplum kuruluşları da destek verdi.
Kesinlikle.
Gerçi şu anda ne olacağı yine meçhul gibi ama
İnşallah bizim dönemimizde yeşil alan ve bir meydan olarak hayata geçecek.
evet. Evet. Peki Merve Doğan başkan olduğu takdirde Buca için neler yapmak istiyor? Ajandasında öncelikle hayata geçirmek istediği hangi projeler var? Belediyecilik adına Buca'da işte bu da mutlaka olmalı dediğiniz ne var? Bu soruların cevaplarını da istiyorum sizden.
Tabii ki. Şimdi 5 yıllık meclis üyeliği dönemimde de hem sonrasındaki çalışmalarımızda da 3 temel ana hatta önümüze gelen problem var. İvedilikle adım atılması gereken. Çünkü bir 5 yıl belki anca yeter bu sorunlarda belli bir aşamaya gelmek için. Bunlardan bir tanesi altyapı, bir tanesi trafik, bir tanesi temizlik. Özellikle altyapı ile ilgili bir planlamaya ihtiyaç var ki hali hazırda yapılan planlar da var. Bu planlar üzerinden bir, şimdi şöyle düşünün, birçok kentin yarasıdır bu. Buca bir ilçe ama ben kent diye ifade edeceğim. 510 bin kayıtlı nüfusu var.
Evet.
Bu kentin dokusu ve yerleşim noktası gittikçe o kadar büyümüş ki mevcut planlar yeterli olmamaya başlamış ve dolayısıyla altyapı problemi de en temelde bundan kaynaklı. Bir de yapı stoğu çok yoğun Buca'da. Kentsel dönüşümün çok hızlı şekilde işlediği, insanların da yatırım için gelip ev aldığı bir alan. Bu da birazcık yine altyapı ve konut ihtiyacıyla gelen nüfus çoğunluğunu da arttırıyor. Biz burada altyapı ile ilgili muhakkak ama muhakkak belediye başkanı olur olmaz bir çalışma başlatmak zorundayız. Diğer saydığım 3 başlıkta da bunlar sadece biz yaparız denilerek çözümlenecek sorunlar değil. Ama hem Büyükşehir Belediye'mizle hem trafik noktasında da ilgili bakanlıkla mutlaka istişare ederek çözüm üretmek noktasında çabalayacağız. Elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Bunun dışında
Trafik Trafik facia orada.
Çok fena ya. Geçen bana bir tanesi yorum yapmış. Başkanım hep Buca keşmekeş mi yani çok üzülüyoruz diye. Biz bunu çözmeye talibiz. Bir metro var Büyükşehir'in biliyorsunuz projesi.
Evet.
Çok da mücadele ettiler onun için. Bir o rahatlatacak. Onun biz de devamlılığı ve hızlandırılması için elimizden geleni yapacağız. Ama bir de tali yollar olmadan Buca az önce bahsettiğim nüfus yoğunluğundan dolayı ana arterlerle trafiği kaldıracak pozisyonda değil. Hem tali yollarla dediğim gibi tabii ki bakanlık karayollarıyla eşgüdümlü bir şekilde çalışarak trafiği rahatlatmak adına da adımlarımız olacak. En temelde 3 mesele bu. Bir de bunun dışında Buca ile ilgili bir ben portre çizmek istiyorum size. Şimdi Buca bu kadar kalabalık, kültürel anlamda çok yoğunluğu olan, tarihi güçlü, birçok güzel hikaye dinlediğimiz bir kent. Bu kentte sosyolojik anlamda bir değişime ve dönüşüme ihtiyaç var. Önlem alınmasına ihtiyaç var. Bunun için de en yakın, en ulaşılabilir, en hızlı çözümü üretebilecek kurum yerel yönetim. Nasıl bir durum bu? Şimdi Buca'nın merkez mahalleleri dediğimiz mahallelerimiz, bir de merkez mahallenin dışında kalan, çeperde kalan mahallelerimiz var. Buca biliyorsunuz çok göç alıyor. Hipodrom var, hal var, tam bir merkezde mezarlık var. Bu yoğunluğu daha da arttıran faktörler. Bu faktörlerle artık kent kaldıramaz durumda. Ve merkez mahallelerdeki işte tarihsel bilinç, oraya aidiyetle çeperlerdeki aidiyet ve bilinç aynı değil. Bunun nedeni de ihtiyaçların farklılaşması. Orada daha çok bağımlılıkla, yasaklı maddelerin işte kullanımıyla, güvenlik sorunu, asayiş problemiyle daha kötüye giden bir hal var. Merkez mahallelerde ise birazcık daha işte altyapı çalışmasının, kültürel faaliyetlerin ve dokunun korunmaması ile ilgili bir serjeniş ve giden problem akışı var. Şimdi bunların ikisinin kültürel geçişinin sağlanması adına bu iki saydığım temel problemlerin belediye eliyle ivedilikle çözülmesi şart. Yoksa bu ayrım, bu iki doku, aslında biz çok kültürlü bir Anadolu ülkesiyiz ve bizde her kültür birbirine çok geçişkendir. Biz farklılıklarımızla varız ve bu bizim en büyük kıymetimizdir. Buca'yı da bu hale getirip özellikle turizm başlığı altında yapılacak çalışmalarla da bir geçişkenlik sağlamak en temelimiz. Buradan hareketle de şunu da belirteyim, kadınlar ve çocuklar. Bakın park yapıyoruz. Yaşadık bu dönemde de maalesef vandalizmle işte zarar görüyor.
Evet.
Onların önüne geçmek için, evet maalesef önüne geçmek için sosyolojik bir meseledir bu ama çok yapılabilir.
Birkaç kez yaşandı. Çok acı bak.
Orada oturan teyze akşam gelip çekirdeğini orada yer, çayını orada içerse o parkı aynı zamanda koruyor da. Dolayısıyla siz yaptığınız her alanı yaşayan hale getirmek zorundasınız. Bunun için de biz şu anlayışı benimseyeceğiz. Biz yaptık, oldu değil.
Biz birlikte yaptık ve oldu. Biz orada soracağız buranın ihtiyacı ne? Parksa, kreşse, neyse bunu birlikte öreceğiz ve çıkış noktamız oradaki kız kardeşlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız olacak. Onların ihtiyaçlarını çözmek için projelendireceğiz. Dolayısıyla da korunması ve sürdürülebilir hale gelmesi de kolay olacak. Park örneğinde de verdiğim gibi. Böylece dediğim gibi hem güvenlik sorununun, yani bu emniyetin temelinde bir problem, birlikte yine aşmamız gereken bir problem. Ama aynı zamanda da yaptığınız her projenin sosyolojik bir sonucu evrildiğinin bilinciyle de belediye hareket etmeli. Bir de yine bu yasaklı maddelerle ilgili de oralarda İstanbul Belediyesi'nin yaptığı çok güzel uygulamalar var. Kendimize onlara örnek alıyoruz. Çok da küçük bütçeli uygulamalar. Bunlarla da çocuklarımızın, gençlerimizin bu çağda bu kötülüklerden uzaklaşması adına da çalışmalarımız.
Peki Merve Doğan nasıl bir başkanlık yapmak istiyor? Nasıl bir siyaset yapmak istiyor Buca'da? <clears throat> O konuda söylemek istedikleriniz var herhalde.
Evet.
Nasıl bir başkanlık yapmak istiyor? Yani vatandaş sizinle irtibat kurmakta zorluk çekmeyecek diye düşünüyoruz.
İnşallah. Tabii ki. Şimdi ben her zaman hep bahsediyoruz işte siyasetçi dokunarak siyaset yapmalı diye. Birazcık siyasi kabullerimizin değişmesi gerektiğini savunan bir siyasetçi. Ben örnek olarak da kendimi veririm. Meclis üyeliği döneminde de bunu sıklıkla yaşadık. Bizim bazı kabullerimiz var. Hep bunlar umutsuzluğa, olumsuzluğa evrilen kabuller. Birazcık da son 10 yılda iktidar eliyle de artık o umut azalmasını maalesef hem ekonomik şartlar hem yaşanan işte pandemi sorunlar körükledi. Ama bunların önüne geçmek için biz umut etmeye devam etmeliyiz. Bir de iyi örnekleri fazlaca konuşmalıyız. Ben hep diyorum ki ilkeli ahlaklı siyasetle bir yerlere gelmek, toplumdan ve eğer yaptığınız siyasi parti bu vicdani akla sahipse onunla hareket etmek mümkün ve bir yerlere gelmek mümkün. Bunun olmayacağını iddia edenler, kabullerinde böyle olmadığını örnekleyenler var. Ama ben böyle buralara geldim ve çıkış noktalarımdan bir tanesi budur. Ben ilkeli ve ahlaklı siyasetle ayaktayım. Gücümü buradan alıyorum ve bir genç kadın olarak da bu şekilde de belediye başkan adayı oldum. Bundan sonrasında ilgili de evet aday da olup seçimde kazanırız diye ifade ediyoruz. Şimdi burada bunu sıklıkla söylüyoruz, gençliği konuşuyoruz, kadını konuşuyoruz ve yine sözlerimde söylediğim 21. yüzyılın ihtiyaçları. Artık siyaset yapış şekillerimiz değişmek zorunda. Hala dokunmak geçerliliğini koruyor. Hala dokunduğunuzda birebir iletişim geçerliliğini koruyor. Ama bir de sosyal medya çağı var. Yani değişen bir düzen var ve sosyal medya çağı var. Bunu şöyle bakmamak lazım. Sosyal medya dokunmanızın önünde bir engel değil. Sosyal medya vatandaşla iletişim için doğrudan bir kanal aslında. Siz yapacağınız mobil uygulamalarla, ki projelerimiz de var. Orada projenin ne olacağını, İşte ihtiyacın giderilip giderilmediğini çok kolay mobil uygulamalarla denetleyebilirsiniz artık. Dolayısıyla 510 bin nüfustaki her bireye dokunmaya belki 5 yılım yetmez ama benim yapacağım teknolojik uygulamalarla dokunmaya gücüm de yetecek, zamanım da yetecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonrasında da yani gülen bir başkan olmak istiyorum. Yaptığım çalışmalarla Buca'yı hak ettiği noktaya, hak ettiği seviyeye ulaştırmak ve bu yüzden de mutlu, gülümseyen bir başkan olmak istiyorum. Bizim zaten çıkış noktamız halkımız, vatandaşımız, Bucalılar. Güvendiğimiz yer orası. Onların dediğim gibi tarihsel vicdanı da çok yüksektir. Yine onlarla üreterek, onlarla beraber el ele, umudu da büyüterek bir belediye başkanlığı yapmak hayal.
Başarılar diliyorum. Merve Hanım, bir açıklamanızda aday adaylığınızla ilgili olarak bir yolculuğa çıkıyorum ve bu yolculuk 15 yıldır iktidar olduğumuz Buca'da bir dönem o koltukta ben oturayım diye planlanmış bir yolculuk değil Demişsiniz.
Kesinlikle.
Bu cümleyi biraz açar mısınız? Yani çünkü bu sözünüzü bazı aday adaylarının çok kolay kazanılacak bir yer, bir 5 senede ben oturayım mantığıyla aday adayı oldu şeklinde bir algıya yol açtı. Bu cümlenizi biraz açar mısınız? Neden bu cümleyi kurma gereğini duydunuz?
18 yaşından beri siyaset yapıyorum. Bana çok şey öğretti siyaset.
Evet.
Ve gerçekten de benim adaylığım o koltuğa da bir kere ben oturayım adaylığı asla değil.
Evet.
Ben baktığınızda bir şeyi temsil ediyorum. Ben baktığınızda söylediğim gibi doğru dürüst siyasetin var olabileceğini, belediyecilik anlayışının çok genç yaşta tecrübe edilebileceğini, bir 5 yıl geçirdik belediyede meclis üyesi olarak. Bu tecrübeyle de bir iddia ortaya koyulup daha önceki yapılan çalışmalarıma bakın, bunlar yapacaklarımın teminatıdır diyebilecek bir noktadan çıkıyorum. Bu mesele ülkede yani gençlere Mustafa Kemal sesleniyor ya, beni aramayın. Ben aslında sizin, dolayısıyla her aynaya baktığınızda bir Mustafa Kemal göreceksiniz. İşte çıkış noktamız burada. Biz bu kadrolarda, biz bu yetkilerde gençleri, Mustafa Kemal'in gençliğini görmezsek umuda dair az önce bahsettiğim gibi hayalimiz olmaz. O koltuğa oturmak hiç önemli değil. O koltuğa oturup o cefayı çekip bu iddiaları gerçekleştirmek bizim için mesele. Bizim daha yaşanılabilir bir Buca hayaliyle çıkışımız mesele. Bir de başımızı yastığa koyduğumuzda vicdan muhasebesi yapıp ya bugün de şu eksik kaldı, acaba şu dönemde şu proje yetişecek mi diye dertlenmek mesele. Ben meclis üyeliği döneminde bana ulaşan her problemle ilgili çözemediğim elbette problemler var ama mücadele ettim. Çözmek için uğraştım. Arayan herkese mutlaka olumlu olumsuz geri döndüm. Çünkü dediğim gibi biz bu koltuklara oturuyoruz ama oturmak bizim için mesele olmamalı. Mesele o koltuğun ağırlığını, vatandaşın bize yüklediği sorumluluğu taşımak olmalı. O anlamıyla da bir kez de biz yapalım değil, biz bu görevi sorumluluğuyla, layıkıyla yerine getirelim hikayesidir.
Çok güzel. Efendim, Buca'da Cumhuriyet Halk Partisi'nden 25 aday adayı olduğunu söylemiştik. Bu kadar çok aday adayının başkanlık koltuğuna talip olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü geçmiş yıllarda bu kadar çok yoğun değildi. Neye bağlıyorsunuz bu kadar çok talip olmayı?
Çokça soruyorlar bu soruyu. Bu arada İzmir'de birçok ilçede çok aday adayı var bildiğim kadarıyla. Yani bu şu anlamıyla güzel, demokrasinin bir gereği.
Evet.
Adaylık herkesin hakkı. Dolayısıyla dosyalanan herkese de başarılar dilemek düşer bize. Bir de şöyle bir boyutu var. Bu bir iddia meselesi. Demek ki bu tecrübede, bu bilgi birikimde, bu liyakatta olan arkadaşlarımız çoğaldı ki bu göreve talipler. Bu da çok umut verici. Ve biz çoğu adayı arkadaşımızı görüyorum. Zaten tanıdığımız meclis üyeliğinde belki bazıları birlikte görev yaptığımız arkadaşlarımız projelerini anlatıyorlar. Haklı iç içeler, sivil toplum geziyorlar tıpkı bizim gibi. Bu bence çok umut verici ve güzel. Eminim en hak ettiği şekilde Buca'yı yönetmek için herkes talip. Bu sorumlulukla, bilinçle şu anda çalışıyor olmak bile bence demokrasi için de çok ışık veren bir durum diye düşünüyorum.
Bir de şunu sormak istiyorum bu minvalde. İzmir'de 30 ilçede toplamda 400'e yakın aday adayı var. Bunların arasından sadece 70'inin kadın olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya çok yetersiz. Şöyle düşünün. Şimdi az önce bahsettiğimiz gençlik meselesi kadında da geçerli. Siz kadınlara işte yer açılmasını savunurken maalesef bazen işte aday mı var ki kadın yapalım pozisyonuna bile düşebiliyor siyasi süreçler. Böyle olmamalı. Biz eşit temsiliyeti savunan bir partiyiz. Bakın 400 aday adayı varsa aslında bunun 200'ü kadın olmalı. İzmir'e baktığınızda gösterilmiş olan her partiden kadın aday adayının çoğalması şart. Çünkü İzmir'deyiz biz. İzmir Cumhuriyeti'nin, İzmir kadın özgürlüğünün olduğu nişani bir kenttir. Bu kentin gerekliliğini yerine getirmek adına da ben hem Sayın Başkanımız, Genel Başkanımız Özgür Özel, biliyorsunuz partimizde bir değişim yaşandı.
Bir değişim rüzgarı estirdi.
Evet, bu değişim rüzgarını biz gençlerin, kadınların önünü açtığına da çok inanıyoruz. O da sıklıkla örnek veriyor zaten, biz 36 yaşında bakan çıkarmış bir partiyiz diye. Bu söylemleri çok değerli buluyoruz. Yine buradan da güç alıyoruz. Ve İzmir'de de yine dile getirdiği bir mesele, kadın sayımızı arttırmalıyız. Nitelikli, tecrübeli kadınlarımız çoğalmalı ve görev vermeliyiz. Bunun da gerçekleşeceğine partim adına çok inanıyorum. Bu sayılar artacak. Maalesef geç bile kaldık Türkiye'de, Türkiye siyasetinde. Bazı uygulamalar, yani maalesef meclis üyeliği döneminde de çıkıp İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasını eleştirdim ve kadınların katledilmesi bu ülkede hala en büyük gerçek önümüzde duruyor. Yaşam hakkı bir erkek tarafından genelde failleri erkek oluyor ve çok yakındaki erkekler oluyor. %70 oranında bu. Biz bunları konuşurken bir yandan da işte temsiliyete gelince konu daha nerelerden nerelere geçmemiz lazım diyoruz.
Ama Avrupa'dan önce seçme seçilme hakkını birçok ülkeden önce almış bir ülkeyiz. Mustafa Kemal'in kadınların olması gerektiği noktayla ilgili hayallerinin olduğu bir ülkeyiz. Bu hayallerin gerçekleşmesi için de iki yönlü bakıyorum ben. Bir, dediğim gibi bizim çok düzgün rol modeller olmamız lazım. Hem parti içinde hem parti dışında sağlamamız lazım ki kadınlarımız bizi görüp güçlenebilsinler. Hem de aynı zamanda kadınlarımıza da yapacağımız faaliyetlerin, projelerin yol açması lazım. Bu sorumluluk da bizim omuzlarımızda. Dolayısıyla inşallah 5 yıl sonra bu 400 kişiden o zaman sayı artacaktır ama yarısı kadın ve hatta yarısı kadın İzmir'de aday gösterildi diye konuşuruz diye umut ediyorum ben.
Merve Hanım, EGEV'de koordinatör olarak çalışıyorsunuz. İş dünyasına yakınlığınız bir siyasetçi olarak sizin için kıymetli olsa gerek. Onların desteği ne durumda?
Ya şöyle ifade edeyim. Tabii ki bu işin gereği Ege bana çok önemli bilgiler katan, önemli bir vizyon katan bir vakıf. 92 yılında kurulmuş, Türkiye'de yapısal olarak tek vakıf. Mütevelli heyetiyle de çok güçlü bir pozisyonda. Buradan öğrendiklerim bana siyasette de çok şey kazandırdı ve adımlarımı çok daha İzmir'i, kenti, iş dünyasında düşünerek atmamı sağladı. Ben her zaman onların desteğini yanımda hissettim. Ve dediğim gibi de çok küçük yaşta da işe başladım ve uzun yıllardır da birlikte çalışıyoruz. Çok öğrendiklerimi de borçluyum Ege ve çok güzel bir vizyon kattı. O anlamıyla da teşekkür edeyim buradan.
Çok güzel. Efendim programımızın sonuna geldik. Bucalılara, seçmeninize söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesaj varsa onları alalım, programımızı noktalayalım.
Tabii ki. Şöyle ifade edeyim, bir genç kadın olarak tarihimizden aldığımız güçle Buca'yı en iyi şekilde yöneteceğiz. Yönetmek için de ben değil biz anlayışını benimseyeceğiz. Bu anlamıyla da yanımızda olan ve yanımızda olacak olan herkese de çok teşekkür ediyorum ve tabii ki sizlere teşekkür
ederiz. Her zaman bekleriz.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Hepimize inşallah.
Değerli izleyicileri, bir programımızın daha sonuna geldik. Ben Muhittin Akbel. Bugün Buca Belediye Başkan Aday Adayı Merve Doğan'la birlikteydik. Merve Hanım seçim sürecini anlattı. Kendisine başarılar diliyoruz. Bir başka programda buluşuncaya kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.